Senin hayatının servetini, hedefin ne olacak? Hadi. Bakın. Şimdi bu asırda maalesef bak, ekser insanların dünyasında bak hedef daralması var. Sabit. Üçgen. Bir Anadolu insanını düşün. Üçgenin üç noktası yok mu? Ev, cami, kahve. Değil mi? Adam emekli, mi? emekli olmuş. Emekliliğin dünyası. Evden kalkıyor, kahveye gidiyor, kahvesini içiyor, çayını içiyor, oturuyor. Orada da gıybettir, yalandır, yanlıştır, afaktır, siyasettir, şudur budur. Sonra camiye gidiyor bak. Üçgen. Şimdi koy hadi üçgen koy. Koy hadi önüne. Aa, şimdi bu gençliğin dünyasına bakın. Nedir? Efendim evim olsun. Olsun hadi. Evleneyim. E, o da evlen. Başka? Bir de araba mı olsun. Ev, araba, katın. Hedef bu. Meşru dairesi de bunlar olmasın değil de ya hedefini büyüt ya. Allah Allah. Önüne koy bakalım. Allah'ın marifetinden, Cenab-ı Hakk'ın marziyatından, muhabbet ilahiden başka ne koysan seni işba etmez. Seni doyurmazsın kendini kandırırsın yani açıkçası. Hadi satın gürültüsü patısı içerisinde zahir olursun, akarsın, gidersin, perişan olursun. 3-5 sene sonra ölürsün, 10 sene sonra da sinir gidersin ne kimse. Bakın Şah Geylani bundan 900 sene önce yaşamış. Ne? Şah Yeyran zamanında sultanlar, valiler, amirler, kumandanlar, zenginler, tüccarlar var mıydı? O gün man manada ilim adamları, teknik adamlar, adaleti, sağlığı, de hizmet eden pek çok zümreler var mıydı? Bak onların hepsi silindi. Bak Şah Yeyran diptiri. Bak burada bir ince kanun var. Allah'ı unutmayanı Cenab-ı Hak da unutturmuyor. Kıyamete kadar yaşıyor bak. Enbiyalar, evliyalar, asfiyalar. Kabil insanlar. Ya. Şimdi bu hakikaten bu ders çok ibret noktasından, ders noktasından çok alınması lazım bir gel, lazım gelen bir ders. Hedefinde ne var? Ya. Ne var hedefinde? Hadi. Ben ben efendim asker olacağım o. E, Kurmay olacağım o doğru. Sonra general olacağım hadi o doğru oldun hadi. Sonra 30 Ağustos bir gün önce kumandan bir gün sonra pijamayı giydi. Biten, tükenen insanın hayatına gaye ve ideal olamaz. Kendimizi kandırmayalım. Hiç.